Bazı yerler sessizliğe gömüldüğünde sadece zaman değil, başka şeyler de içinde kalır. Mersin'de yıllardır kapalı olan o alışveriş merkezine gece vardiyasında girdiğimde duvarlar fısıldıyordu. Bu sadece bir gece değildi. Bu bir uyarıydı. Ama çok geçti. Benim adım Adem, 38 yaşındayım ve yıllardır güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum. Çeşitli yerlerde gece vardiyalarına alışkınım. Hastaneler, fabrikalar, hatta terk edilmiş depolar. Ama geçen yaz, Mersin'de uzun süredir kapalı olan o alışveriş merkezinde geçirdiğim gece hayatımı değiştirdi. O bina, dışarıdan bakıldığında sadece tozlu vitrinleri ve kırık tabelalarıyla sıradan bir harabe gibiydi. Ama içine adım attığımda sanki bir şey beni izliyormuş gibi hissettim. İşe başlamadan önce patronum, sadece bir kontrol görevi, bir şey olmaz demişti. Ama o gece, o sessizliğin içinde bir şeylerin yanlış olduğunu anlamam uzun sürmedi. İlk vardiyama başlamak için akşam saatlerinde alışveriş merkezine vardım. Kapılar paslanmış zincirlerle kilitliydi ama anahtarları kullanarak içeri girebildim. İçerisi karanlık ve ağır bir küf kokusuyla doluydu. Fenerimin ışığı, tozla kaplı zeminlerde dans ediyor, eski mağaza vitrinlerinde yansıyordu. İlk başta her şey normaldi. Sadece terk edilmiş bir bina diye düşündüm. Ancak koridorlarda ilerledikçe sanki bir şeylerin yer değiştirdiğini hissettim. Uzakta bir tıkırtı, belki bir camın çıtırtısı ya da rüzgarın uğultusu. Ama içeride hava hareket etmiyordu. O an, bu işin sıradan bir gece vardiyasından çok daha fazlası olduğunu anlamaya başlamıştım. O alışveriş merkezi, yıllardır kapalıydı ve hakkında garip hikayeler dolaşıyordu. Yerel halk, gece orada ışıklar gördüklerini ya da çocuk kahkahaları duyduklarını söylüyordu. Ben bu tür şeylere pek inanmazdım, ta ki o geceye kadar. Fenerimi tuttuğumda, ışığın ulaşmadığı köşelerde bir hareket var gibiydi. Gölgeler, sanki kendi başlarına hareket ediyorlardı. İlk başta göz yanılması, dedim kendi kendime. Ama sonra, koridorun sonunda bir anlık bir görüntü yakaladım. Bir silüet, bir an için göründü ve kayboldu. O an kalbim göğsümde küt küt atmaya başladı. Bu, sadece bir gece vardiyası değildi. Bu bir kabusun başlangıcıydı. Alışveriş merkezine adım attığımda, kapının gıcırtısı kulaklarımda yankılandı. Hava o kadar ağırdı ki, nefes almak bile zordu. Fenerimin ışığı, tozlu vitrin camlarında kırılıyor, her adımda zeminde bıraktığım izler dışında hiçbir yaşam belirtisi yoktu. Yerdeki mozaik fayanslar kırılmış, bazı yerlerde tamamen dağılmıştı. Bu yer, bir zamanlar insanların kahkahalar attığı, alışveriş yaptığı bir yerdi. Şimdi ise bir mezar gibi sessizdi. Koridorlarda ilerlerken, terk edilmiş mağazaların vitrinlerinde eski mankenler dikkatimi çekti.
Bazıları devrilmiş, bazılarının yüzleri tozdan görünmez hale gelmişti. Ama sanki hepsi beni izliyormuş gibiydi. Fenerimi onların üzerine tutarken, gözleri boş bir şekilde parlıyordu. Gecenin sessizliğini sadece kendi adımlarım bozuyordu. Ama bir an için başka bir şey duydum. Uzak bir tıkırtı. Belki bir fare, belki düşen bir eşya. Ama o ses düzenliydi, ritmikti. Sanki biri, bir şey, benimle aynı hızda yürüyordu. İlk başta bunu yorgunluğuma verdim. Uzun bir gün geçirmiştim ve bu tür yerlerde hayal gücü oyun oynayabilirdi. Ama sonra, koridorun sonundaki bir mağazanın vitrininde bir şey fark ettim. Bir ışık, fenerimden gelmeyen bir ışık, bir an için parladı ve söndü. Elektrikler kesik olduğu halde, o ışık nasıl yanıp sönmüştü? Kalbim hızlanırken, telsizimi kontrol ettim. Ama sadece cızırtı vardı. O an, yalnız olmadığımı hissettim. Telsizden gelen cızırtılar kesildiğinde, sessizlik daha da ağırlaştı. Fenerimi etrafta gezdirirken, bir şeyin yanlış olduğunu fark ettim. Koridorun sonundaki bir tabela, sanki kendi kendine hafifçe sallanıyordu. Rüzgar yoktu, hava hareket etmiyordu. Yavaşça yaklaştım ama tabela durdu. O an, ensemde bir soğukluk hissettim. Sanki biri nefesini hissettiriyordu. Arkama döndüm ama kimse yoktu. Bu sadece bir başlangıçtı. O gece, o alışveriş merkezinde geçirdiğim her dakika, sanki bir şey beni daha derine çekiyordu. Gölgeler, sesler, ışıklar. Hepsi bir uyarı gibiydi. Ama ben henüz neyle karşı karşıya olduğumu bilmiyordum. Yine de işimi yapmalıydım. Fenerimi sıkıca tutup koridorlarda ilerlemeye devam ettim. Ama içimde büyüyen o korku hissi beni terk etmiyordu. İlk turumu yapmak için koridorlarda ilerlemeye başladım. Alışveriş merkezi devasa bir labirent gibiydi. Her köşede başka bir mağaza, her mağazada başka bir karanlık. Toz, zeminde bir halı gibi birikmişti ve her adımda havaya kalkıyordu. Fenerimin ışığı, eski afişleri ve solmuş reklam panolarını aydınlatıyordu. Bir zamanlar renkli olan bu yer, şimdi gri ve cansızdı. Bir mağazanın içine girdim. Raflar devrilmiş, kıyafetler yerde yığılmıştı. Bir mankenin kolunun kopmuş olduğunu fark ettim. Ama sanki biri onu öylece yere fırlatmış gibiydi. Tozun altında bazı eşyalar sanki yeni bırakılmış gibi duruyordu. Bir çocuk ayakkabısı, bir oyuncak araba. Bu görüntü içimi garip bir şekilde huzursuz etti. Sanki bu eşyalar birilerinin aceleyle kaçarken bıraktığı izlerdi. Koridorun sonunda kilitli bir kapı dikkatimi çekti. Paslanmış bir zincirle bağlanmıştı ama zincir gevşekti, sanki biri kısa süre önce dokunmuştu. Kapıya yaklaştığımda hafif bir titreşim hissettim. Sanki kapı kendi kendine hareket ediyordu. Elbette bu imkansızdı ama fenerimi kapıya tutarken kapının hafifçe öne ve arkaya sallandığını gördüm.
Elim kapının koluna gitti ama bir şey beni durdurdu. İçgüdüsel bir korku, sanki o kapıyı açarsam geri dönüş olmayacağını söylüyordu. O an, telsizimden bir cızırtı geldi. Ama bu, normal bir cızırtı değildi. İçinde boğuk bir ses, belki bir kelime vardı. "Git" gibi bir şey duydum ama net değildi. Telsizi kulağıma yaklaştırdım ama ses kesildi. Kalbim göğsümde küt küt atarken kapıdan uzaklaştım. O kapıyı açmamaya karar verdim ama içimdeki huzursuzluk büyüyordu. Koridorları keşfetmeye devam ettim ama her adımda o his artıyordu. Yalnız değildim. Gölgeler fenerimin ışığından kaçıyor gibiydi ama bazen ışığın ulaşmadığı yerlerde bir hareket görüyordum. Bir an için durdum ve etrafı dinledim. Sessizlik. Ama sonra uzak bir koridordan gelen hafif bir hışırtı duydum. Sanki biri ya da bir şey benimle aynı anda hareket ediyordu. Koridorlarda ilerlerken arkamdan gelen bir ses duydum. Net, ritmik adımlar. Kendi adımlarıma benziyordu ama ben durduğumda bile devam ediyordu. Hızla arkama döndüm, fenerimi karanlığa tuttum ama kimse yoktu. Sadece tozlu zemin ve boş vitrinler. Kalbim hızlanırken adımların yankısı kesildi. Ama o sessizlik, seslerden daha korkutucuydu. Telsizim yine cızırdamaya başladı. Bu kez, cızırtının arasında boğuk bir ses duydum, sanki biri konuşmaya çalışıyordu ama kelimeler net değildi. Telsizi kulağıma yaklaştırdım ama sadece statik bir gürültü vardı. Bir an için, cızırtının içinde bir kahkaha duydum. Kısa, tiz bir çocuk kahkahası. Ama telsiz kapalıydı. Elim titrerken telsizi cebime koydum ve yürümeye devam ettim. Bir mağazanın önünde durdum. Vitrinde eski bir ayna vardı. Fenerimin ışığı aynaya yansıdığında kendi yansımamı gördüm ama bir şey yanlıştı. Yansımamda, arkamda bir gölge vardı ama arkama döndüğümde kimse yoktu. Aynaya tekrar baktığımda gölge kaybolmuştu. Gözlerimin bana oyun oynadığını düşünmek istedim ama ensemdeki soğukluk gerçekti. O an bir şeyin beni izlediğini hissettim. Fenerimi etrafta gezdirirken koridorun sonunda bir hareket gördüm. Bir gölge bir an için göründü ve kayboldu. Hızla oraya koştum ama vardığımda sadece boş bir koridor vardı. Ancak zeminde, tozun arasında küçük bir ayak izi fark ettim. Yetişkin bir insana ait değildi, bir çocuğun ayak izine benziyordu. Ama bu bina yıllardır terk edilmiş durumdaydı. Kalbim göğsümde küt küt atarken telsizimi tekrar kontrol ettim. Bu kez cızırtının arasında net bir kelime duydum. Adem, adımı söylüyordu. Ama o ses, insan sesine benzemiyordu. Fenerimi sıkıca tutup koridorlarda yürümeye devam ettim. Ama artık yalnız olmadığımı biliyordum.
Bir şey ya da biri benimle oynuyordu. Güvenlik odasına koştum. Belki kameralar bir şey yakalamıştı. Oda, tozlu monitörler ve eski koltuklarla doluydu. Kameraların çoğu çalışmıyordu ama birkaçı hala aktifti. Ekranda koridorların gri görüntüleri belirdi. İlk başta her şey normal görünüyordu. Boş koridorlar, hareketsiz vitrinler. Ama sonra bir şey dikkatimi çekti. İkinci kattaki bir kamerada bir figür duruyordu. Ekrana yaklaştım. Figür, hareketsiz bir şekilde merdivenlerin başında duruyordu. Yüzü görünmüyordu ama kameraya bakıyordu. Sanki beni görüyordu. Kalbim hızlanırken o koridora koşmaya karar verdim. Merdivenleri ikişer ikişer çıktım ama vardığımda kimse yoktu. Sadece tozlu zemin ve sessizlik. Kameraya geri döndüm ama figür kaybolmuştu. Başka bir kamerayı kontrol ettim. Bu kez çocuk oyuncaklarının olduğu bir mağazanın görüntüsü vardı. Ekranda bir oyuncak ayı sanki kendi kendine hareket etmiş gibi farklı bir konumdaydı. Az önce başka bir kamerada aynı ayıyı başka bir yerde görmüştüm. Bu imkansızdı. Kameranın tarihine baktım. Saatler durmuştu, hepsi aynı anı gösteriyordu. 3:33. Güvenlik odasında otururken monitörlerden biri aniden karıncalandı. Ekranda bir an için bir yüz belirdi. Soluk, gözleri boş bir yüz. Çığlık atmamak için kendimi zor tuttum. Ekran normale döndüğünde o yüz kaybolmuştu ama kalbim hala yerinden çıkacak gibi atıyordu. O an bu binanın sadece terk edilmiş bir yer olmadığını anladım. Kameraları kapatıp odadan çıkmaya karar verdim. Ama kapıya vardığımda, kolu çevirdiğimde kapı açılmadı. Sanki biri dışarıdan tutuyordu. Fenerimi kapıya tuttum ama gölgeler dışında bir şey göremedim. Sonunda kapı kendi kendine açıldı. Ama o an bir şeyin benimle oynadığını biliyordum. Bu bina beni bırakmak istemiyordu. Çocuk oyuncaklarının olduğu mağazaya vardığımda hava daha da ağırlaştı. Raflarda tozlu peluş oyuncaklar, plastik arabalar ve kırık bebekler vardı. Fenerimin ışığı bir köşede sıralanmış oyuncak bebeklere çarptı. Hepsi duvara dönüktü. Bu görüntü nedense tüylerimi diken diken etti. Sanki biri onları özellikle öyle yerleştirmişti. Mağazanın içinde ilerlerken bir oyuncak trenin kendi kendine hareket ettiğini duydum. Tıkır tıkır, düzenli bir ses. Fenerimi oraya tuttum ama tren yerinde duruyordu. Ses kesildi ama o an bir şey fark ettim. Bir oyuncak bebek az önce duvara dönükken şimdi bana bakıyordu. Gözleri boş ve cam gibiydi ama sanki beni görüyordu. Bir adım geri attım, kalbim göğsümde küt küt atıyordu. Fenerimi başka bir rafa çevirdim ama o bebek yine hareket etmişti. Şimdi başka bir köşede yine bana bakıyordu. Bu imkansızdı. Elim titrerken telsizimden bir çocuk kahkahası geldi. Ama telsiz kapalıydı. Kahkaha sanki mağazanın içinden geliyordu.
Mağazadan çıkmak için arkamı döndüm ama kapı yerinde değildi. Az önce açık olan kapı, şimdi bir duvarla yer değiştirmiş gibiydi. Panik içinde etrafa bakındım. Raflardaki oyuncaklar, sanki yavaşça bana doğru dönüyordu. Fenerimi düşürdüm ama ışık sönmedi. Yerde yatarken bir gölgenin ışığın önünde geçtiğini gördüm. Küçük, çocuk boyutunda bir gölge. Nefes alamıyordum. Fenerimi yerden aldım ve koşarak mağazadan çıktım. Ama o kahkaha peşimden geliyordu. Koridorda yankılanıyordu, sanki her yerdeydi. O an, bu binanın sadece terk edilmiş bir yer olmadığını, içinde bir şeylerin yaşadığını anladım. Ve o şey beni istiyordu. Tam koridorda koşarken bir anda eski bir alarm sistemi devreye girdi. Tiz bir siren sesi kulaklarımı deldi. Bu imkansızdı. Binada elektrik yoktu, alarm sistemi yıllardır çalışmıyordu. Ama ses her yerden geliyordu. Sanki bina kendi kendine haykırıyordu. Fenerimi etrafta gezdirirken ışığın titreştiğini fark ettim. Aniden tüm ışıklar geri geldi. Neon lambalar titreyerek yandı, koridorlar bir anda aydınlandı. Ama bu rahatlatıcı değildi. Tersine her şey daha korkutucu görünüyordu. Tozlu vitrinler, kırık mankenler, hepsi şimdi daha netti. Ve sonra otomatik kapılar kendi kendine açılıp kapanmaya başladı. Gıcırtılar ve çarpmalar sirenle birleşti. Alarm sustuğunda sessizlik geri döndü ama bu kez farklıydı. Sanki bir şey o sessizliğin içinde bekliyordu. Fenerimi bir mağazaya tuttum. İçerideki bir ayna kendi kendine çatladı. Çatırdama sesi kalbimin atışlarıyla aynı ritme sahipti. O an bir şeyin bu binayı kontrol ettiğini hissettim. Koridorun sonunda bir asansör kapısının kendi kendine açıldığını gördüm. İçerisi karanlıktı ama fenerimin ışığı bir an için bir şey yakaladı. Bir el kapının kenarında göründü ve kayboldu. Asansöre yaklaşmadım. İçgüdülerim oraya girmemem gerektiğini söylüyordu. Ama o el insan eline benzemiyordu. Alarm tekrar çaldı ama bu kez daha kısa sürdü. Işıklar tekrar söndü, sadece fenerimin zayıf ışığı kaldı. O an bu binanın kendi kuralları olduğunu anladım. Ve ben o kuralları bozan bir yabancıydım. Kaçmalıydım ama bir şey beni burada tutuyordu. Koridorlarda ilerlerken bir anda hoparlörlerden bir ses geldi. Bir çocuğun ağlaması. Ama hoparlörler yıllardır çalışmıyordu. Kabloları bile kopmuştu. Ses sanki binanın içinden, duvarların ötesinden geliyordu. Fenerimi hoparlöre tuttum ama hiçbir şey yoktu. Sadece toz ve örümcek ağları.
Ağlama sesi kesildi ama yerine başka bir şey geldi. Fısıltılar. Anlamadığım kelimeler, sanki bir kalabalık konuşuyordu. Koridorun sonunda bir mağazadan müzik sesi geldi. Eski bir çocuk şarkısı ama boğuk ve yavaş. Mağazaya yaklaştım ama kapı kilitliydi. Fenerimi camdan içeri tuttum. İçeride bir müzik kutusu dönüyordu ama kimse yoktu. Müzik durduğunda fısıltılar geri geldi. Bu kez daha netti, sanki biri adımı söylüyordu. Adem, buraya gel. Kalbim göğsümde küt küt atarken fenerimi etrafta gezdiriyorum ama kimse yok. Ama o ses sanki kulağımın içinde yankılanıyordu. Bir an için ensemde bir nefes hissettim. Bir mağazanın vitrininde bir aynanın önünde durdum. Yansımamda bir an için başka bir yüz belirdi. Soluk, gözleri boş bir yüz. Çığlık atmamak için kendimi zor tuttum. Aynadan uzaklaştım ama fısıltılar peşimi bırakmıyordu. Sanki bina benimle konuşuyordu. O an bu seslerin geçmişten geldiğini hissettim. Sanki bu alışveriş merkezi bir zamanlar burada olan bir şeyleri hapsetmişti. Ve şimdi o şeyler serbest kalmak istiyordu. Fenerimi sıkıca tutup koşmaya başladım ama fısıltılar her yerdeydi. Kaçsam bile onlardan kurtulamıyordum. Koridorun sonunda bir figür gördüm. Uzun, ince bir silüet yavaşça yürüyordu. Fenerimi ona tuttum ama ışık ona ulaştığında figür kayboldu. Sadece bir gölge bir an için göründü ve yok oldu. Ama o an kalbim duracak gibi oldu. O şey insan değildi. Hızla o yöne koştum ama vardığımda sadece boş bir koridor vardı. Ancak hava soğumuştu, nefesim buhar oluyordu. Fenerimin ışığı titriyordu, sanki bir şey onu engelliyordu. O an saate baktım, saatler durmuştu, 03:33'ü gösteriyordu. Ama bu bina zamanın kurallarına uymuyordu. Bir mağazanın camında bir gölgenin geçtiğini gördüm. Hızla arkama döndüm ama kimse yoktu. Ancak camda bir an için bir yüz belirdi. Soluk, gözleri çukur gibi. Çığlık atmamak için kendimi zor tuttum. O yüz sanki beni tanıyordu. Sanki beni bekliyordu. Koridorda yürümeye devam ettim ama her adımda o his artıyordu. Bir şey beni takip ediyordu. Fenerimi etrafta gezdirirken bir an için bir elin duvarda kaydığını gördüm. Ama o el insan eline benzemiyordu. Parmakları çok uzundu, tırnakları kırılmış gibiydi. O an koşmaya başladım. Ama ne kadar koşarsam koşayım, o figür hep bir adım ötemdeydi. Gölgeler duvarlarda dans ediyordu. Sanki beni çevreliyorlardı. O an bu binanın beni bırakmak istemediğini anladım.
Ve o şey, her neyse, benimle henüz işini bitirmemişti. Bir mağazanın içinde aniden başım dönmeye başladı. Duvarlar sanki bükülüyordu. Zemin ayaklarımın altında kayıyordu. Fenerimi düşürdüm ama ışık sönmedi. Yerde yatarken gölgelerin dans ettiğini gördüm. Sanki bir rüyadaydım ama bu bir rüya değildi. Mağazadan çıkmaya çalıştım ama kapı yerinde değildi. Aynı koridorda dönüp duruyordum, sanki bir döngüye sıkışmıştım. Her adımda aynı vitrinler, aynı mankenler. Ama her seferinde bir şey değişiyordu. Bir mankenin gözleri sanki bana bakıyordu. Bir başkası elini uzatmış gibiydi. Zaman kavramımı kaybettim. Saatime baktım ama iğneler hareket etmiyordu. Dakikalar, saatler gibi geliyordu. Nefes almak zorlaştı. Hava sanki boğazıma yapışıyordu. O an bir şeyin beni kontrol ettiğini hissettim. Sanki bedenim artık bana ait değildi. Bir aynanın önünde durdum. Yansımam benimle aynı hareketleri yapmıyordu. Elim havadayken yansımam gülümsüyordu. O gülümseme insan gülümsemesi değildi. Çığlık atmak istedim ama sesim çıkmadı. Sanki biri sesimi çalmıştı. O an dizlerimin üzerine çöktüm. Ellerimle yüzümü kapattım ama parmaklarımın arasından bir şey gördüm. Bir gölge yavaşça bana yaklaşıyordu. O şey artık saklanmıyordu. Ve ben onunla yüzleşmekten kaçamıyordum. O gölge bir anda karşımda belirdi. Bir kadındı ama yüzü insan yüzüne benzemiyordu. Gözleri iki kara delik gibiydi ve ağzı sanki bir çığlıkta donmuştu. Bana bakıyordu ama o bakış içimi dondurdu. Sanki ruhumu görüyordu. Bir anda zihnimde bir ses duydum. Kelimeler ama hiçbir anlamı yoktu, sanki eski bir dilde konuşuyordu. Ses kafamın içinde yankılanıyordu, kulaklarımı değil, beynimi dolduruyordu. Ellerimle kulaklarımı kapattım ama ses durmadı. O şey benimle konuşuyordu. Kadın bir adım attı ama hareketleri doğal değildi. Sanki bir kukla gibiydi, iplerle çekiliyordu. Fenerimi ona tuttum ama ışık ona değdiğinde bedeni dağıldı, sadece bir duman gibi kayboldu. Ama o ses hala zihnimdeydi. "Beni gör, beni gör," diyordu. O an dizlerimin üzerine düştüm. Gözlerimi kapattım ama karanlıkta bile onun yüzünü görüyordum. O gözler, o boşluklar. Sanki beni içine çekiyordu. Nefes alamıyordum, kalbim duracak gibiydi. O şey neydi bilmiyordum ama beni istiyordu. Sonra her şey durdu. Ses kesildi, hava normale döndü. Fenerimi yerden aldım ve etrafa baktım. Kimse yoktu. Ama o his, o korku hala içimdeydi. O şey gittiğini sanıyordu ama ben onun hala burada olduğunu biliyordum.
Ve bu, son karşılaşmamız değildi. Binadan çıkmak için son bir güçle koştum. Kapılar sanki kendi kendine açıldı. Zincirler yere düştü. Dışarı çıktığımda soğuk gece havası yüzüme çarptı. Ama o rahatlama hissi gelmedi. Dizlerimin üzerine çöktüm, nefes alamıyordum. Gözlerim karardı ve son hatırladığım şey yıldızların gökyüzünde kaybolmasıydı. Gözlerimi açtığımda bir hastane odasındaydım. Kollarımda ve yüzümde açıklanamayan morluklar vardı. Doktorlar bir şey bulamamıştı. Ama asıl korkutucu olan güvenlik kameralarının görüntüleriydi. Hastaneden çıktıktan sonra alışveriş merkezinin son kayıtlarını izledim. Görüntülerde koridorda yürüyor, konuşuyordum. Ama kimse yoktu. Sanki biriyle konuşuyordum ama kameralarda sadece ben vardım. O görüntü zihnime kazındı. Kendi sesimi duyuyordum ama söylediklerim benim kelimelerim değildi. "Beni gör, beni bırakma," diyordum. O şey benimle konuşmuştu ve ben farkında olmadan ona cevap vermiştim. O an o binanın sadece bir bina olmadığını anladım. O yaşayan bir şeydi ve ben onun bir parçası olmuştum. O geceden sonra asla terk edilmiş yerlerde çalışmadım. Güvenlik işini bıraktım, başka bir şehre taşındım. Ama o alışveriş merkezi beni bırakmadı. Geceleri rüyalarımda o koridorları görüyorum, o fısıltıları duyuyorum. Bazen uyandığımda çocuk şarkısının melodisini mırıldandığımı fark ediyorum. Ama o şarkı benim bildiğim bir şarkı değil. O binanın hikayesini araştırdım. Yıllar önce orada bir kaza olmuş, bir yangın, birkaç kişi hayatını kaybetmiş. Ama kimse o insanların hikayesini anlatmıyor. Yerel halk o alışveriş merkezinden uzak duruyor. Bazıları gece ışıklar gördüğünü söylüyor. Bazıları çocuk kahkahaları duyuyor. Ama kimse içeri girmiyor. O gece bir şeyle karşılaştım. Ne olduğunu hala bilmiyorum. Ama o şey beni gördü ve ben onu gördüm. Ve o bağlantı asla kopmadı. Bazen aynaya bakarken kendi yansımamda bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorum. Sanki o hala orada beni izliyor. Bu hikayeyi anlatıyorum çünkü unutamıyorum. Ve belki birileri bu binayı duyarsa oradan uzak durur. Ama içten içe biliyorum, o yer sadece bir bina değil. O bir tuzak. Ve bir kez içeri girerseniz asla tamamen çıkamazsınız. Eğer bu yaşadığım olaylar sizi etkilediyse, daha fazla gerçek korku hikayesi için videoyu beğenmeyi ve Şöminenin Önünde Korku kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gece yalnız kalmamaya çalışın. Çünkü bazı yerler sessizlikten çok daha fazlasını saklar.